Merhaba sevgili dostlar, Çocuk ve Biz de sizlerle birlikteyiz. Bugün Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kızı, Peygamber Efendimizin kızları Hazreti Zeynep'i konuşacağız. Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Evet, e, siz bana söylediğinizde Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Zeynep şaşırdım. Çünkü e, genel olarak e, çok fazla böyle değinilen, hani Hazreti Asiye, Hazreti Ayşe, Hazreti Meryem, çok bilinen hanımlar, önde olan hanımlar, seçkin hanımlar, bunlardan çok bahsediliyor. Zeynep binti Cahş'tan da çok bahsediliyor. Hazreti Zeynep binti Cahş'tan da. Ama Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Zeynep'ten çok fazla bahsedilmiyor. Özellikle herhalde onun bugün nazara vermek istediniz. Buyurun.
E, tabii şimdi e, bizim programımızın da bir özelliği bu. E, kimse kenarda köşede kalmayacak.
Evet.
E, yeri gelecek inşallah Peygamber Efendimizin diğer kızlarından da bahsedeceğiz. E, şöyle bir düşündüm. Allah Allah dedim kendi kendime. Biz e, Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Zeynep'i tanımıyormuşuz.
Evet.
Bilmiyormuşuz. Eşi ve kendisi çok özel insanlar.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, bir model aile. Model aile. Hani biz hep Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'yi öne süreriz ya.
Evet.
Niye Müslümanlar olarak bu iki kişiyi sürmemişiz acaba diye aklıma geliyor.
Tanımamışız yeterince.
Tanımamışız. Ee, belki de şundan oldu tabii. Ee, Hazreti Ali bambaşka bir insan muhakkak. Yani özelliklerini saymamıza gerek yok.
Hazreti Fatıma da öyle.
O da öyle. Yani onlar özel insanlar. Özel insanlar. Hazreti Zeynep de Hazreti Fatıma'nın en büyük ablası. En büyük ablası. O da özel bir insan.
Hazreti Hatice'nin kızı
Hazreti Hatice'nin kızı. Kızı çocukların ikincisi. Bir ağabeyi var, Kasım. Fakat o fazla yaşamadı.
vefat ediyor.
Yani o ikinci çocuk. Ondan sonra dört yavru daha var. E, Dolayısıyla bir noktada biraz da senin rolünde.
Evet.
Niye öyle dedim?
En büyük abla.
En büyük abla. Ee, yani bir noktada anneye babaya yardımcı, diğer çocukların yetişmesinde çok rol olmuş birisi Zeynep.
Evet. Hı hı.
Ee, çok fazla rolü olmuş.
Ne güzel.
Ee, yani kısa sürede zaten üst üste e, çocuklar, yani yaşları aralıklarını tam bilemiyoruz. E, altı çocuk e, dünyaya gelmiştir. E, altı çocuk büyürken elbette anneye babaya da e, fazlasıyla yardımcı olmuştur.
Mesela biz biliyor muyuz Hazreti Zeynep'in ilk Müslümanlardan olan birisi olduğunu? Şimdi hemen ilk dört Müslüman diye sayılır da bunlar zaman zaman oynar. Yani bilgiler tabii o zamanki bilgiler hepsi yüzde yüz en doğrusu demek de mümkün değil.
Evet.
Annesiyle beraber Müslüman olmuştur. Ve on yaşında Müslüman olmuştur. İlk Müslüman genç kızdır.
Evet, bak bu yönüyle de bilinmesi lazım.
Evet.
İlk Müslüman genç kız. Çok büyük bir rol yani bu.
İlk e, ilk Müslüman genç kız.
Tarihte değil mi? Üzerine aldığı.
Şimdi e, programın sonunda e, bu aileden bizim bu aileden biz neler öğreneceğiz?
Evet.
Bu bence önemli.
Evet.
Bu aileden biz bir şeyler öğreneceğiz. Ee, çok öne çıkmamasının bir sebebi şu olabilir. Çünkü e, onun beyi e, uzun süre müşrik.
Müşrik.
Uzun süre müşrik. E, sonra oluyor mu olmuyor mu geleceğiz şimdi inşallah ona.
Sonra Müslüman oluyor ama değil mi? Hmm.
E, Müslüman oluyor mu olmuyor mu? Ama şöyle bir müşrik, müşrik dediğin işte böyle olacak. Yani şöyle böyle olacak dediğim müşrikler övülmez de müşriklerin mertinden.
Evet. Düşmanın bile mert olsun denir ya.
Ha, nasıl Ebu, Ebu Talip e, Peygamber Efendimiz'i koruyan birisi, bu zatta e, eşinin haklarını koruyan, savunan, eşine işkence etmeyen, kötülük etmeyen birisi.
Müşrik bile mert olsun. Evet.
Birisi. Şimdi bu serüvene girdiğimiz zaman zaten bu kendiliğinden anlaşılacaktır.
Akrabalıkları da var. Değil mi?
Evet.
Yani Hazreti...
Teyze, teyze çocukları, e, Ebul e, Bey'in ismi Ebul As.
Evet. Evet.
Ebul As. E, bin Rebi deniyor.
Hazreti Hale'nin oğlu.
Efendim?
Hazreti Hale'nin oğlu değil mi?
Ha, Hale'nin, ha, teyzesi Hale'nin oğlu olmuş oluyor.
Evet.
Yani şimdi öyle bir şey ki birbirlerini de yakından tanıyorlar.
Evet.
Şimdi Peygamber Efendimiz mesela e, Hazreti Zeynep Müslümanken müşrik olan birisiyle, birisiyle evlendirdi. Allah Allah, bu nasıl olabilir?
Çünkü böyle bir ayet yoktu.
Daha yani müşriklerle, müşriklerle evlenmeme yasağı yoktu.
Hüküm yoktu.
Dolayısıyla e, vermelerinin sebebi şu: teyze oğlu e, e, tanıyor, bir de yani vasıfları var.
Tanıyor, aileden birisi. Güzel huylu. Hı hı.
Cesur, asaletli, tica- ticaret ehli.
Ticaretle uğraşıyor herhalde. Hı hı.
Ticaret ehli. E, teyze zaten Hazreti Hatice ticaret ehli. Peygamber Efendimiz'e ortaklık teklif etmesinin sebebi e, bir noktada asaletler birleşmiş oldu.
Evet.
E, yani Peygamber Efendimiz'in Muhammedül Emin olmasından dolayı onu tercih etmişti. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz hiç tereddüt etmedi.
Hı hı.
E, kendi kızını e, Ebul As'a verirken E, hiç tereddüt etmedi, verdi. Yani dolayısıyla onların böyle bir evliliği oldu.
Evet.
Evliliği oldu. Şimdi e, daha Bedir'e gelmeden önce, Bedir'e geleceğiz. Bedir'de çok önemli şeyler oldu.
Hı hı.
Bedir'e gelmeden önce Peygamber Efendimiz'e o deve işkembeler atıldığı zaman, üzerlerine çeşitli sıkıntılar olduğu zaman babasının bir yanında koşan kızlarından biricik kızı o. Çünkü daha Hazreti Fatıma Bi'set'in peygamberliğin birinci yılında doğdu.
Küçükler daha. Ha, daha hayatta değil, değil mi?
Doğdu. Evet tabii hayatta değil. Dolayısıyla hemen o imdada yetişiyor. Annesinin hemen yanında. E, hüzün yılına şahit oldu. Annesinin vefatına şahit oldu. Ondan sonra yine e, Peygamberimizin çok sevdiği, onun da Peygamberimizi sevdiği Ebu Talip o yıl vefat etti. Dolayısıyla hüzün yılını yaşadılar. Acı günler geçirdiler. Hep
Anne babasının hep yanında olmuş yani.
tabii.
E, o sıkıntılı zamanlarda ve şahit olmuş. Eminim onu o şartlar çok olgunlaştırmıştır.
O, tabii o şartlar onu olgunlaştırdı. Şimdi gün geldi, gün geldi. Ee, Peygamber Efendimiz hicret etti.
Evet.
Müslümanlar hicret etti. Fakat Zeynep hicret etmedi.
Çünkü eşi var. Eşinin yanında.
Eşi var. Eşinin yanında kaldı.
Mekke'de oturuyor.
Bunlara müstazafin deniliyor.
Evet.
Yani bu konuda bir ayet var Araf suresinde. Yani onların özel duaları vardır. Mekke'de kalıp da sıkıntı çeken müminler bunlar.
Hı.
E, dolayısıyla ha, niye e, hicret etmedi? Çünkü güzel bir evlilikleri vardı. Yani eşi müşrik olmasına rağmen e, halen de buna benzer insanlar vardır. Kendi dindar değildir, hanımı dindardır, hiç engel olmaz. E, ama insanlık haklarına, aile hukukuna dikkat ederler. Onlar da öyle bir durumdaydı.
Evet.
Ee, öyle, öyle durumda devam ediyorlardı. Gün oldu, e, Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'na Ebu'l As müşriklerin içinde katıldı. Sonra ne oldu? Sonra esir düştü. yetmiş e, esir içinde o da vardı. Peki esirlerin bir kısmı okuma yazma öğretmek suretiyle bırakılmıştı malum. Bir kısmında fidye verilmesi gerekiyor. Bedel ödemesi.
Evet.
Bir şeyler ödeyecekler, o zaman bırakılacak. Haydi bakalım. Yine e, Zeynep'e iş düştü. Zeynep'e iş düştü. <clears throat> Ne işi düştü? Beyi Ebu'l As'ın e, esirlikten kurtulabilmesi için elinde ne var ne yok hepsini göndermesi gerekiyordu. Ve gönderdi. Gönderdi. Ama Peygamberimizi hüzünlendiren bir durum oldu.
Çünkü kendi kızının takıları, değil mi?
Kendi kızının takıları yok yok. Ayrı bir durum oldu. Ayrı bir durum oldu.
Evet, biz de hüzünleneceğiz ister istemez de e, Peygamber Efendimiz kadar hüzünlenmemiz mümkün değil. Çünkü o e, zinetlerin içinde Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'ye verdiği kolye de vardı.
Evet, evet.
Hediye etti. Hazreti Hatice de kızına hediye etmişti.
Evet, o hüzünlendirdi değil mi Resulullah'ı?
Düşünebiliyor musun? Evet, Peygamber Efendimiz onu görünce gözyaşlarını akıttı. Ya gözyaşlarını akıttı. Ee, şimdi Peygamber Efendimizin hayatında, sahabenin hayatında, şimdi otuz yaşında vefat eden bir e, Hazreti Zeynep'in hayatını bir düşün. Bir düşün. Bir otuz yılın içine neler sığmış.
Evet, doğru.
Neler sığmış. Kendi kolyesini gönderiyor, müşrik olan bir beyinin kurtulması için.
Bana ne diyebilirdi?
Bana ne diyebilirdi ya bu Müslüman? Yani buradan ayrı dersler alacağız.
Hmm.
Mümkün mertebe yuvanızı yıkmıyorsunuz.
Karı koca birlikteliğiyle alakalı değil mi? Bakın.
Birlikteliğiyle ilgili, birliktelikle ilgili e, yuvayı yıkmıyorsunuz.
Şimdi o zaman hüküm gelmemişti tabii. Yani müşrik olan eşlerle birlikte yaşama noktasında.
Tabii.
Ve eşi müşrik olduğu için belki içinden ona sitem ediyordu, hoşuna gitmiyordu ama buna rağmen kendi kolyelerini, işte takılarını gönderiyor. O eşine bağlılığını, sevgisini ne kadar derin olduğunu gösteriyor.
Evet, tabii. Ha, biz de buna benzer durumlarla karşılaştığımızda tabii inanmayan birisiyle artık Müslümanların evlenmesi mümkün değil. O zaman müşrikle daha o zamanın şartlarında yasaklanma yoktu.
O zaman şartlarını konuşuyoruz. Lütfen. Evet.
Hiç bunda ayrıntı kalmayacak inşallah. Bunları, bunu tamamlayacağız.
Evet. Evet. Bunu karıştırmayalım yani.
Bunu karıştırmayalım. Ondan sonra e, Peygamber Efendimiz rica etti. İstekte bulundu. Bunları biz geri gönderelim ve ister misiniz dedi sahabeye.
Hı.
Biz Ebu'l As'ı memleketine gönderelim. Onu hiçbir şey almayalım ondan.
Evet.
Sahabe bunu reddeder mi? Ve o kolyede dolayısıyla kızına geriye gitmiş oldu. Ebu'l As da böylece eşine kavuşmuş oldu. Tekrar tekrar Mekke'ye tekrar Mekke'ye döndü.
Mekke'ye döndü. Evet.
Peki ne oldu? De- hayat devam ediyor.
Evet.
Hayat devam ediyor. Gün geldi, gün geldi. Ebu'l As Şam'a gitti. Şam kervanı, o da ticaretçi ya, usta bir tüccar ya, e, geldi.
Evet.
Yine Müslümanların eline düştü. Esir oldu. Şimdi buna da dikkat edelim.
Evet.
Esir oldu, Müslümanların eline düştü. Zeynep, Peygamber Efendimiz sabah namazı kıldırdığı sırada, yani Müslümanlar artık namaz öncesi mi sonrası mı bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sesle, hanımların olduğu bölümden seslendi. Dedi ki, Ebul As, yakalananların içinde Ebul As da vardır. O benim kefaletimdedir. Ne demek? Ya ben onu koruma, korumam altındadır.
Korumamda mı?
Benim o kefilimdir.
Evet.
Peygamber Efendimiz hemen ses verdi. Ben bunu duymamıştım. İlk defa duyuyorum. İlk defa duyuyorum. Haberiniz olsun. Ebul As Zeynep'in kefaletindedir. Ama e, o tabii e, biz belki çabucak atlayıverdik de yani Zeynep e, bir, nasıl geldi meselesi var.
Hı hı.
E,
Hazreti Zeynep bu arada e, hüküm gelince ayrılıyor eşinden, Medine'ye geliyor.
evet.
Ondan mı bahsediyorsunuz?
Evet. E, tabii şimdi on, bir ondan öncesine istersen bir at tekrar e, girelim.
Hı hı. Dönelim. Evet.
Evet.
Tabii tarihi bir sıra var orada.
Şimdi şimdi müşriklerle evlenmeme ayeti gelince, müşriklerle evlenmeme, e, ay, e, evlenmemek gerektiği ayeti gelince e, zaten e,
Hı hı. Hı hı. Bu şekilde eşi olanlar ayrılmak durumunda kaldılar.
ayrılmak durumunda kaldılar. Dolayısıyla e, ze, tabii Zeynep'le Zeynep'le e, Ebu As da otomatikman boşandılar.
Ne büyük bir fedakarlık değil mi? Yani seviyor olabilirsiniz. Evet, Allah'ın hükmü geldiği zaman bir anda onların evlilikleri de bitmiş oldu. Onun gibi ve benzeri başka Müslümanlar da vardı değil mi o şekilde olan?
Evet, tabii buna benzer durumlar e, zaten oluyordu. Bu defa şimdi ne olacak? E, bu defa Zeynep'in oradan gelmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi burada e, önemli olan şu, e, sadakat. E, biz biraz tabii sırada belki karışıklık e, olmaması için ben tekrar Medine'ye dönüyorum.
Hı hı.
Şunu söyledi Peygamber Efendimiz. E, e, ne buyurdu?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Zeynep'e dedi ki, bak dedi, o müşrik, o senin kefaletindedir. Onu sen esir olarak, e, biz onu aldık ama sen ona sakın ha dokunma.
Evet, çünkü nikahınız yok.
Nikahın yok. İşte o zaman e, bu serbest bırak, yine serbest bırakıldı. İkinci defa serbest bırakılmış oluyor.
Evet.
E, bu defa Ebul Asa dedi ki, e, sen Zeynep'ten artık boşsun.
Hı hı.
Zeynep'ten boşsun. E, bunu bilmelisin demişti. E, ve e, Me- Mekke'de artık e, şeye e, bir ara, bir arada olmadılar. Bir arada olmadılar. E, gelmesi gerekiyor Zeynep'in. Nasıl gelecek? Mekke'den nasıl gelecek?
Medine'ye gelmesi gerekiyor. Evet.
Ha, e, nasıl gelecek? E, bu defa Peygamber Efendimiz e, Zeyd'i gönderdi.
Evet.
Zeyd bin Harise. Zeyd bin Harise kim? Peygamber Efendimizin evlatlığı.
Evlatlığı.
Hemen şunu söyleyelim. E, getirmek üzere gönderdi Zeynep'i. Getirmek üzere ve sonra beraber geldiler. Caiz mi? Al sana bir soru değil.
Caiz değil aslında, değil mi?
Aslında caiz değil. Nasıl oldu, olabilir?
Nikah düşüyor çünkü.
Bu çünkü başka zamanda sorulmuş.
Evlatlık, o da onun kızı.
O zaman evlatlıklar, o zamanki evlatlıklar kardeş sayılıyordu.
Hmm. Yine bir hüküm.
Sonradan Peygamber Efendimizin eşi olan Zeynep'le evlenmesinden sonra o kalktı.
Evet. Evet, ya bakın hükümler nasıl, değil mi?
Yani ha e, evet.
Önemli yani. Bağlamı çok önemli.
Şimdi e, dolayısıyla ama ya Zeynep, Mekke'deki Zeynep Zeyd bin inanmazsa ne olacak? Ee, yani e, Zeyd bin Sabit'in Peygamber Efendimiz Zeyd bin Harise'nin Peygamber Efendimiz tarafından gönderildiğine inanmazsa ne olacak?
Evet.
Evet, vakit doluyor mu?
Evet.
Ne yapacağız bunu o zaman? Bu biraz uzun.
Evet.
Ee, ben o zaman mümkün mertebe toparlamaya çalışayım. Ee, ana noktalara e, girmeye çalışayım.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla Peygamber Efendimiz Zeyd bin Sabit'e, Zeyd bin Harise'ye kendi yüzüğünü verdi.
Evet.
Ee, Zeynep'in onu tanıması için, yani güvenilir birisi olduğunun anlaşılması için, e, bizzat bizzat Peygamberimizden geldiğinin anlaşılması için e, geldi e, ve bir çobana rastladı.
Oldu. Evet. Bir mühür yani. Evet. Hı hı.
E, Zeyd bin Harise çobana rastladı. Yüzüğü verdi. Yüzüğü verdi. Bunu götür dedi. E, götürdüler. Gerçekten de e, Peygamber Efendimiz'den geldiği bu haberi anlaşıldı. Şöyle bir durum vardı. Esasında Ebu Sufyan olsun, hanımı olsun, bir noktada yine müşrik olmalarına rağmen olgun davranıyorlardı.
Evet.
Hatta e, tabii e, Ebu Sufyan tabii e, Hint, Hint e, yani Ebu Sufyan'ın hanımı e, Zeynep'e diyordu ki ya bak sen gitmek istiyorsun.
Mekke'nin başkanı değil mi Hazreti Ebu Süfyan? Hı hı.
Biz sana yardımcı olabiliriz.
Evet.
Biz sana yardımcı olabiliriz. E, o da güvenemedi Zeynep. Yani ne olur olmaz, belki bana yardımcı olmazlar diye onun samimi olduğuna inanmasına rağmen ne olur olmaz havasına girdi ve e, saklıca e, şimdi burada yine geldik püf noktasına. Ebul As kardeşi Kinane ismindeki birisini, kendi kardeşini Zeynep e, başında gönderdi.
Hı hı.
Zeyd bin Harise'nin yanına kadar gönderdi.
Evet.
Yani e, müş, kendi müşrik gönderiyor.
Kaynıyla gitmiş oldu.
Düşünebiliyor musun?
Hı hı hı.
Gönderiyor.
Koruması altında yani.
<coughs> Kor, koruması altında e, çıktı, yola çıktı. Fakat müşriklerin haberi oldu ve e, Arkadan koştular. E, hacve denilen bir şey var onun içinde. Yani e, devenin üstünde bir şeyin içinde hemen ne yaptı?
Deve üzerinde.
E, o gelen kişilerden birisi e, kılıcını salladı ve e, deveden düşürdü Zeynep'i.
Hazreti Zeynep, evet.
Deveden düştü ve çocuğu da düştü.
Hı hı.
Çocuğu demişken iki tane çocuğu var. Meşhur Peygamberimizin e, sırtına çıkan Ümame e, ismindeki kız, bir de Ali.
Torunu.
Bir de Ali isminde bir çocuğu vardı.
Hı hı.
Çocuklar ne zaman geldi Mekke'ye, Medine'ye ne zaman geldi gitti onları e, tam e, bilemiyoruz.
Onlar evet.
E, Ümame Ali çabuk öldü. Kimisi ergenlik dönemine geldi, kimisi gelmedi diyorlar. Bizim için bunlar çok önemli bilgi değil.
Hı hı.
Sonradan e, neyse e, böylece orayı da kısa geçiyoruz. E, Zeynep e, Medine'ye gelmiş oldu. Medine'de e, bir müddet yaşadı. E, Hicretin sekizinci yılında e, vefat etti.
otuz yaşındayken
otuz, otuz yaşındayken vefat etti.
vefat ediyor.
Sonra sonra e, esasında
Vefat etmeden önce e, Ebu'l As'la birleşmiyorlar mı? Tekrar.
birleşiyorlar. Nasıl birleşiyorlar? Ee, Ebu'l As hani Medine'de yakalandı da tekrar gitti ya.
Evet.
O zaman içinde Müslüman olma arzusu varmış.
Hı hı.
Fakat bir noktada Mekkeliler beni <laughs> bir noktada ticaretin başında gönderdiler. Bana güvendiler. Ben hem onların güvenlerini sarsmayayım, hem orada çekindi de Müslüman oldu demesinler diye Mekke'de Müslüman olmak için fırsat kolladı.
O kadar mert bir insan.
Yani o kadar mert bir insan. Ee, sonra ileride Mekke'deyken e, tekrar e, bir müddet yaşadıktan sonra ayrı yaşamış oldular bir müddet. Müslüman oldu ve tekrar Medine'ye geldi. Medine'de Peygamber Efendimiz onları tekrar nikahladı.
Nikahlarını kıydı.
Bazen şunu da diyorlar, önceki nikah geçerliydi diyenler var. Biz, biz onun üzerinde durmuyoruz.
Evet.
E ondan sonra vefatından sonra Mekke'ye çok düşkündü Ebu As.
Çok güzel bir film konusu çıkarmış bundan. Çok romantik.
Değil mi? Evet.
<laughs> Çok romantik bir sürü.
Bu filmler bizden güzel anlatır bunu.
<laughs> Evet, ayrılıklar var, birleşmeler var. Yani çok romantik bir e, hayat ve aynı zamanda kendi hayatımıza çıkaracağımız dersler de var herhalde baba.
Evet.
Süremizin sonuna geldik. E, Hazreti Zeynep'in hayatının e, nezdinde neler ders çıkardınız kendinize?
Bak sonra bu Hebbar isminde e, Hazreti Hatice'yi yaralayan e, kişi de sonradan yakalandığı zaman öldürülecekti.
Onlardan bahsedelim. Hı hı.
Fakat yakalanamadı. Sonradan Müslüman oldu. O da kurtuldu.
Evet.
E, E, Ebul As Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra Hatice'nin, Zeynep'in vefatından sonra Mekke'ye tekrar gitti. Orada yaşadı. Hazreti Ebu Bekir zamanında Yemame Savaşı'nda şehit oldu.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Şimdi nereden nereye e, istersen biz bu madde madde bunların üzerinde durmayalım.
Allah ondan razı olsun. Hı hı. Hı hı.
Biz daha çok çocuk ve bizde burada alacağımız dersler açısından aile hayatıyla ilgilindi.
Aile hayatına yönelik, evet.
İlgili müşrikle nasıl yaşanabildiğini, ikisinin birbirleri için ne kadar fedakarlık yaptıkları, çok güzel bir aile profili çizdikleri, müşrik olduktan, müşriklerle evlenmenin yasaklanmasından sonra gönüllü olarak birbirlerine yardımcı olarak boşandıkları, arkadan birbirlerine destek oldukları dersini de böylece almış oluyoruz.
Hı hı. Merhametli oldukları. Hı hı.
Ve insanlardan hiçbir zaman ümit kesilmez. Hem kendi çocuklarımızdan hem kendi eşlerimizden son nefese kadar ümidi kesmeyelim. Onlar ne kadar yanlış yolda da olsalar onların bir gün iyi bir insan olabileceğini ve Müslüman olarak ölebileceklerini de unutmayalım.
Peki, Allah razı olsun.
Amin.
Çok güzel bir hayat hikayesinden güzel dersler çıkardınız. Ee, sevgili dostlar, e, tekrar sizlerle başka bir programda görüşmek üzere.